Buraya daha önce gelmişim gibi.
Peki bu iyi mi kötü mü?
Garip.
Daha büyüklerini uçurduğun günleri hatırlıyor musun Jackson?
Hey dostum, nasılsın?
Çeneni yorma. Cooper ve Bernard, şakacı ikili.
Aa, demek ünümüz yayılıyor.
Kötü haber çabuk yayılır. Uyuşturucu maddeler Kolombiya... Jimmy diye bir pilot hatırladınız mı? Sizin hakkınızda çok şey söyledi.
Ah, demek Jimmy'yi tanıyorsun ha, harika. Neden garip hissettiğimi şimdi daha iyi anlıyorum.
Harika ama onun için iyi değildi. İyileşmek için iki ay hastanede yattı. Ama artık bu işleri tamamıyla bıraktı. Tıpkı benim gibi.
Jimmy mi? Bu işleri bıraktı mı dedin? <laughs> bu, bu onun tabiatına aykırı ahbap.
Belki sen onu iyi tanımıyorsun ha?
Belki de tanıyorum. Belki sen de aynı onun gibisin.
Hayatımda ilk defa aynı zamanda normal bir işim ve iyi bir kız arkadaşım oldu. Evet. Jimmy'nin başına gelenlerin başıma gelmesini istemiyorum.
Normal bir iş ha? Peki nasıl bir iş bu?
Onarım. Bunlar son derece hassas aletlerdir. Onarırken dikkatli olmak lazım.
Hassasmış. <laughs> Evet, gerçekten heyecanlı bir şey bu.
Evet, renkli bir hayat.
Oo, katlanabilir miyim bilmiyorum.
Bir şey içmek ister misiniz?
Söndürün farlarınızı, ne sandınız? Casus filmi filan mı sandınız bunu?
Dikkat ediyoruz genç adam.
Evet ediyorsunuz, etseniz iyi olur zaten. Bu mu yoksa?
Evet bu.
Sen Müller misin?
Evet ben Müller.
Ha, tanıştığımıza sevindim.
Ben de memnun oldum.
Hiç fena durmuyor. Size güvenemediğimden filan değil, anlıyorsunuz beni değil mi?
Hadi acele et biraz.